Ve Hernandez ilk düdüğünü çalıyor. Karşılaşmaya Galatasaray'ın vuruşuyla başlanıyor. Haydi çocuklar diyoruz. Marcao. Şampiyonlar Ligi gruplarının da başlaması yakındır. Şimdi Muslera, Muslera büyük bir hata ve maalesef topu ağlarımızda görüyoruz Eran Zahavi. Muslera arkadaşlarından özür diliyor. Sevgili izleyiciler, orada baskı altında söylemek gerekirse üçlüye döndü. Alparslan da ortaya. Şimdi yine tehlikeli geliyorlar dışarıya. Yorbe Vertessen. Köşe vuruşu kullanıldı Envene. Aytaç vurdu. Sonrasında Bulmaya da çarpan top dışarı gidiyor. Marcao'dan Emre, Emre Kılınç. Top kaybı. Van Ginkel, Mario Götze. Şimdi hareketlenen iki oyuncu birden var orada. Ortaya ve top ağlarda Eran Zahavi. Eran Zahavi otuz beşte farkı ikiye çıkartıyor. Emre karşısında Ömer Bayram çizgiye indi. Onun ortası, kafa ve gol geliyor. Emre Kılınç'ın golü geliyor. Karşılaşmanın kırk ikinci dakikasında Galatasaray. kırk ikinci dakikada Ömer Bayram'la soldan çizgiye indiğimiz ilk pozisyonda golü bulduk ve ilk kırk beş dakika P S V'nin iki birlik üstünlüğüyle karşılaşmanın ikinci yarısı için her şey hazır ve ikinci yarı başlıyor. Ev sahibi P S V Eindhoven'ın vuruşuyla başladı. Ara pası, gol pozisyonu ve top ağlarda Götze. Mario Götze elli birinci dakikada yeniden farkı ikiye çıkartıyor. Fuleli adımlarla yine geliyor, tehlikeli geliyor P S V. Cody Gakpo, Sangare, Madueke, Sangare, Muslera, Mustafa Muhammed, ters bir vuruş, Zahavi, Zahavi ve bir gol daha geliyor. Eran Zahavi. Mario Götze ve top ağlara gidiyor sevgili izleyiciler. Bir kez daha top ağlara gidiyor. Muslera havada asılı kaldı.